Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ı tesbih etmektedir. O üstündür, hikmet sahibidir. Ehli kitaptan inkar edenleri ilk sürgünleri yurtlarından çıkaran O'dur. Siz onların çıkacaklarını sanmamıştınız. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Ama Allah'ın azabı onlara beklemedikleri yerden geliverdi. O yüreklerine korku düşürdü. Öyle ki evlerini hem kendi elleriyle hem de müminlerin elleriyle harap ediyorlardı. Ey akıl sahipleri, ibret alın. Eğer Allah onlara sürgünü yazmamış olsaydı, elbette onları dünyada başka şekilde cezalandıracaktı. Ahirette de onlar için ateş azabı vardır. Bunun sebebi şudur. Onlar Allah'a ve Resulüne karşı geldiler. Kim Allah'a karşı gelirse Allah'ın azabı şiddetlidir. Hurma ağaçlarından herhangi bir şey kesmeniz veya kökleri üzerinde bırakmanız hep Allah'ın izniyle ve onun yoldan çıkanları cezalandırması içindir. Allah'ın onlardan peygamberine verdiği ganimetlere gelince, siz onun üzerine ne at ne de deve sürmediniz. Fakat Allah peygamberini dilediği kimselerin üzerine salar. Allah her şeye kadirdir. Allah'ın o kent halkından Resulüne verdiği ganimetler Allah'a, Resul'e, ona akrabalığı bulunanlara, yetimlere, yoksullara, yolcuya aittir. Ta ki içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir şey olmasın. Peygamber size ne verdiyse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan sakının ve Allah'tan korkun. Çünkü Allah'ın azabı şiddetlidir. Bir de göç eden fakirlere aittir ki yurtlarından ve mallarından çıkarılmışlardır. Allah'ın lütuf ve rızasını ararlar. Allah'a ve Resulüne yardım ederler. İşte doğru olanlar onlardır. Ve onlardan önce o yurda yerleşen imana sarılanlar kendilerine göç edip gelenleri severler ve onlara verilenlerden ötürü göğüslerinde bir ihtiyaç duymazlar. Kendilerinin ihtiyaçları olsa dahi onları öz canlarına tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar umduklarına erenlerdir. Onlardan sonra gelenler derler ki, Rabbimiz bizi ve bizden önce inanan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde insanlara, inananlara karşı bir kin bırakma. Rabbimiz sen çok şefkatli, çok merhametlisin.
Münafıkların kitap ehlinden inkar eden dostlarına, eğer siz yurdunuzdan çıkarılırsanız mutlaka biz de sizinle beraber çıkarız. Sizin aleyhinizde kimseye asla uymayız. Eğer savaşa tutuşursanız mutlaka yardım ederiz dediklerini görmedin mi? Allah onların yalancı olduklarına şahitlik eder. Andolsun eğer onlar çıkarılırsalar onlarla beraber çıkmazlar. Savaşa tutuşmuş olsalar onlara yardım etmezler. Yardım etseler bile arkalarını dönüp kaçarlar. Sonra kendilerine de yardım edilmez. Onların kalplerinde sizin korkunuz Allah'ın korkusundan fazladır. Böyledir. Çünkü onlar anlamayan bir topluluktur. Onlar toplu olarak sizinle savaşmazlar. Ancak müstahkem şehirlerde yahut duvarların ardından sizinle savaşmak isterler. Kendi aralarındaki çekişmeleri şiddetlidir. Sen onları toplu sanırsın, oysa onların kalpleri dağınıktır. Böyledir. Çünkü onlar aklını kullanamayan bir topluluktur. Bu Yahudilerin durumu, kendilerinden az önce işlerinin günahını tatmış olan, ahirette de kendileri için acı bir azap bulunan kimselerin Bedir'de cezalarını bulan putperestlerin durumu gibidir. Yahudileri kandıran münafıkların durumu da tıpkı şeytanın durumuna benzer ki insana inkar et dedi. İnsan inkar edince de ben senden uzağım, ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım dedi. Nihayet ikisinin sonu ebedi olarak ateşte oldu. Zalimlerin cezası budur. Ey inananlar! Allah'tan korkun ve kişi yarın için ne yapıp gönderdiğine baksın. Allah'tan korkun. Çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'ı unutup da Allah'ın kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Cehennem ehli ile cennet ehli bir olmaz. Cennet ehli kurtularak isteklerine erişenlerdir. Biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, Allah'ın korkusundan onu baş eğmiş, parça parça olmuş görürdün. Bu misalleri düşünenler diye insanlara veriyoruz. O öyle Allah'tır ki ondan başka Allah yoktur. Görülmeyeni ve görüleni bilendir. O esirgeyen, bağışlayandır.
O öyle bir Allah'tır ki kendisinden başka hiçbir Allah yoktur. O malik ve sahiptir, münezzehtir, selamet verendir, emniyete kavuşturandır, gözetip koruyandır, üstündür, istediğini zorla yaptıran, büyüklükte eşi olmayandır. Allah puta tapanların ortak koştukları şeylerden münezzehtir. O yaratan, var eden, varlıklara şekil veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedirler. O galip olan her şeyi hikmeti uyarınca yapandır.